Stadyumdan Onlar da yok çünkü onlar yıkıldı.
Stadion Buranın değil, değil mi? Güney Türkistan.
Bu yıl ilk defa burada gerçekleştirmiş olduğumuz Türk dünyasından ressamların katıldığı Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ressamların katılımıyla birlikte Bursa'yı görüp Bursa'nın önemli yerlerini, kendileri dikkatini çeken yerlerini Soğanlı Kültür Merkezimizdeki atölyede çalışmalar yaparak az önce biraz sonra açılışını yapacağımız bu resimleri yaptılar. 3-4 gün içerisinde çok güzel eserler ortaya çıktı. Bu da bu yıl bizim Bursa'nın Fetih Şenliklerinde farklı bir etkinlik olarak yerini almış oldu. Tabii bu etkinlikle birlikte sanatsal eserler ortaya çıktı. Bunlar da bu işin kalıcı olmasına ve daha geniş kesime ulaşmasına katkı sağlamış olacak. Sanatçılarımızın bakışı önemli. Yani onlar farklı bir gözle bakarak farklı noktayı ortaya çıkarmış olurlar. Bunları da resimlerde görüyoruz. Ve bu resimlerle birlikte etkinliğimiz daha da zenginleşerek yeni bir faaliyet sahası girmiş oldu.